Heh, adınızı soyadınızı alayım.
Ben Mehmet Torun, bin dokuz yüz yetmiş iki mezunlarındanım.
Heh.
Ee, aslen Malatyalıyım. Ee, dört yıl öğretmenlik yaptım. Daha sonra nasip olmadı. Başka görevlerde bulundum. iki bin üç yılında emekli oldum ve yine Malatya'ya yerleştim. Orada yaşıyorum.
Evet.
Evliyim, üç tane çocuğum, yedi tane torunum var. Ancak şu var, benim e, özümde bir Sivaslı olma hayali var ve kendimi öyle kabul ediyorum. Çünkü en güzel yıllarımı, en mutlu yıllarımı ben Sivas'ta yaşadım. Sivas benim hemen hemen aslı memleketim gibi. Oradaki hayat, oradaki dostluklar ki şu anda görüyoruz. Aradan kırk küsur sene geçtiği halde dostluklar aynen devam etmektedir. Ben bunun ölene kadar devam etmesinden yanayım. İnanın şu anda ben yaşımın yarısını yaşıyorum, yarısını sildim. Ve bunun sebebi de bu organizasyonları yapanlar ve bu arkadaşlarımızdır. Hepsine teşekkürlerimi ve şükranlarımı hasreten sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.